Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir diyeceğim. Biliyorsunuz ki çok çok da iyi değilsiniz aslında. Müfredat tamamen olması biraz moralinizi bozdu tabii ki. Çünkü biraz bekliyorduk aslında. Yani konuların daralmasını bekliyorduk. Ya en azından işte bir böyle son konularda bir böyle eksiltme olabilirdi. Bilmiyorum nasıl olacak. Neyse. Şimdi şunu konuşacağız. Bu konuların da şey yani tamam müfredatın tamamını işlemeniz sizin faydanıza mı olacak? İşte yoksa işte dezavantaj, avantajınız mı dezavantajınız mı olacak? Onu konuşalım. Ve L G S iki bin yirmi bir bu yönde kolay mı olur, zor mu olur? Birazcık ondan bahsedelim. Şimdi tüm müfredat dediğimiz arkadaşlar yani bütün konulardan mesulsünüz. Matematiğin tüm konularından, fenin tüm konularından, İngilizcenin tüm konularından mesulsünüz. Biliyorsunuz ki geçen sene iki bin yirmi tayfa e, gene ilk dönemi yüz yüze eğitimle tamamlamıştı. İkinci döneme işte uzaktan eğitime devam etti. Uzaktan eğitimle sürdürdü eğitimini. Ve şöyle bir bilgi geldi. İşte arkadaşlar iki bin yirmi tayfa e, sadece yüz yüze gördüğü o konulardan sınavda mesul olacak dendi. Ve iki bin yirmi bir tayfa çok sevindi. Yani e, mutlu oldular tabii ki ama sınava geldiklerinde biraz çöktüler. E, çünkü sadece birinci dönemden olması o soruları biraz daha böyle yani, e, yani dört tane falan dört beş tane konu vardı. E, ona göre yirmi tane şey var. Yani yirmi tane soru sorulacak. E, ona göre soruların zorlukları da arttı arkadaşlar. E, ve iki bin yirmi tayfa matematikte biraz çuvalladı. Türkçe'de biraz çuvalladı. E, o yüzden bu acaba iki bin yirmi birde tüm müfredatın olması biraz daha bize kolay gelir mi diye konuşalım. Şimdi öncelikle kolay gelmek demek şu aslında. Ee, yani bizim tayfamızı biliyorsunuz. Yenilmezler tayfasıyız biz ve bu yenilmezler tayfası biz zaten en başta şöyle anlaştık. Yani sınav nasıl gelirse gelsin hiç sıkıntı yok. Biz en zoruna, yani en zoru gelecek şekilde çalışacağız. Soru tiplerini en zor şekilde çözeceğiz. İşte konuları en ince ayrıntısına kadar çalışacağız diye söyledik. Biz kendimize bu şekilde söz verdik ve sizler de bu şekilde başladınız ve devam ediyordunuz. Yani ondan sonra ya zaten ilk dönem çok fazla yüz yüze eğitim olmadı zaten, biliyorduk. Uzaktan eğitim olacağını da biliyorduk. Ve müfredatın tamamından da sorumlu olacağımızı biliyorduk en başta. Hmm. E sonra işte daralabilir, işte ne bileyim böyle daralmaya gidilebilir veya bir düzenleme olabilir. Öğrencilerin lehine bir karar verilebilir dendi. Demek ki bu da yani müfredatın tamamının sorulması sizin e, Lehinize bir karar olacak. E, belki de işte ilk dönem olsaydı veya konular daralsaydı veya farklı bir şey olsaydı belki sorulara yansıyacaktı. Yani sorular daha zor olacaktı belki. E çünkü arkadaşlar şöyle düşünelim. E, şimdi de, tamam eyvallah konu yükünüz ağır olacak. Çok yükünüz olacak ama e, şöyle bir durum da var. Her konudan standart belirli sorular sorulacak mesela. İşte adam soru tipi verdiyse, bir tane soru tipi verdiyse mesela. Bakın geçen dönem iki bin yirmi tayfa örnek sorulardan hiç çıkmadı diyor, diyorlar mesela. Neden? Yani tek tük çıktı, evet bir iki tane çıktı ama e, diğerleri çünkü farklı soru kalıpları gördüler. E, çünkü yani her konudan üç tane dört tane soru olacaktı. Adam hep aynı soru tipinden sormaz ki. Yani mecbur farklı soru tiplerinden de sordular. Ne, o yüzden biz de şunu söylüyoruz ve böyle düşünüyorum ben kesinlikle. E, müfredatın tamamı olması ve sorularda yani dört tane beş tane soru sorulacağını bir tane iki tane soru sorulacak ve soru tipleri hemen hemen aynı olacak. Yani bize sorulduğu soru tiplerinden olacak diye düşünüyorum. İnşallah e, bu şekilde <laughs> düşündüğüm gibi gelir. E, bu da size faydalı mı olur? Kesinlikle faydalı olur. Çünkü biz yani beş tane soru tipi öğreneceğimizi bir tane soru tipi öğreneceğiz arkadaşlar. Ve o bir tane soru tipi karşımıza çıktığında tak diye yapacağız. Veya bir tane soru tipi değil de üç tane dört tane soru tipi öğreniyoruz zaten her soru çözdüğümüzde. E, bu da bize kârdır. E, mesela iki bin yirmi sayfada adam üç tane dört tane soru tipi öğrendi eyvallah. Ama bir karşısında bir baktı beşinci soru tipi gelmiş. E, çünkü soru sayısı fazlaydı. Yani mesela çarpanlar ve katlarla ilgili dört tane soru mesela diyorum, örnek veriyorum. Normalde bir tane falan geliyor. O yüzden e, bu bizim lehimize olabilir. Çünkü bakanımız demişti ki öğrencilerin lehine bizler karar vereceğiz demişti. Ve bu şekilde bir karar geldi. Umarım e, sizin lehinize bir karar olacaktır. Umarım yani o sınav size göre olacaktır inşallah. Ama biz dediğimiz gibi yani bizim hedefimiz zaten yüksek. Yani biz e, en kötü işte dört yüzleri falan hedefliyoruz. E, dört yüzleri hedefliyorsak o zaman bizim için ne olacak? En zorunu gelecek şekilde çalışmamız lazım. Yani bizim karşımıza sorular zor geldiğinde biz hemen böyle şaşırmamamız lazım. Çünkü biz ona göre anlaştık arkadaşlar. En zoruna çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Daha çok gayret edeceğiz. Daha çok, çok koşturacağız. Bu Yenilmezler sınıfı için mükemmel bir fırsat bence. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ben sizle çok fazla uğraşıyorum. Soru tipleri gösteriyorum, sorular çözüyoruz, işte rehberlikler yapıyoruz, koşturuyoruz, beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve sayımız da belli. E, bize ulaşamayan bir sürü insan var arkadaşlar. Yani artık özel öğretmen diye bir şey kalmadı maalesef. Pandemiden dolayı adam gidip ders veremiyor. Özel ders veremiyor. E, okullar kapalı, dershaneler kapalı, özel okullar kapalı, her yer kapalı. Yani herkes artık sizin gibi uzaktan eğitim alıyor.
O yüzden biz bunu fırsata çevireceğiz. Nasıl fırsata çevireceğiz? Daha iyi çalışacağız, daha planlı çalışacağız, daha düzenli çalışacağız. Ben sizler için plan yaptım. Mesela Aralık ayı planımız çok güzel oldu. O plana bakabilirsiniz. Ben her hafta bu şekilde bir plan oluşturacağım sizlere. Her pazar, İnşallah ama inşallah her pazar yayınlayacağım bunu da sizlere. Ee, e, bu şekilde takip edersen kendini çok faydası olacaktır. E, dediğim gibi yani ben sizler için koşturuyorum, emek ediyorum. İşte e, gerçekten çok koşturuyoruz. Videolar çekiyoruz, sorular çözüyoruz. Kamplar falan oluşturuyoruz. E, sizler de yani arkadaşlar elinizden geleni yapacaksınız. Zaten yapıyorsunuz. Yani ben sizi tebrik ediyorum bu süreçte hele. Yani kafanız çok karışık. Ne yapacaksınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İşte soracağınız soruları öğretmenlerinize ulaştıramıyorsunuz. Ya WhatsApp'tan atıyorsun, hoca diyor ki ya işte benim bugün işim var. İşte daha sonra bakarım diyor, unutuyor, başka bir şey oluyor, çözemiyor mesela. Çözse bile bir gün sonra atıyor. E, bir gün sonra attıktan sonra ne anlamı kalıyor ki? O gün öğrenmen lazım o işi. E, bu sefer sıkıntı oluyor. Yani okul olsaydı, yüz yüze eğitim olsaydı ne oluyordu? E, gidiyordun hemen okulda öğretmenini görür görmez hocam bakar mısın falan filan. Bir şu soruya bir, bir göz at hocam ya. İşte aradasın hocam deyip e, o soruları çözdürüyorsun. O sorunun mantığını anlatıyorsun. Ve bir de arkadaşlar kendi öğretmeninizden öğrenmeniz daha farklı. Çünkü siz o öğretmeni önemsediğiniz için onun söyledikleri sizin hemen kulağınıza hemen işte size işlediği işte için o zaman çok güzel oluyor. E, öğretmen diyelim ki yani siz WhatsApp'tan attınız, e, sıkıntı yaşadı. Bu sefer şey oluyor ya işte bırakıyorsunuz artık, beklemiyorsunuz ve soru atmaya başlamıyorsunuz. Artık sorular da atmıyorsunuz. O bilmediğiniz sorular birikiyor, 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 birikiyor. Bu da sıkıntı oluyor. Ama arkadaşlar onu bir şekilde öğrenin. Lütfen ama lütfen bir şekilde öğrenin. Yani işte hocanıza evet yani evet sıkıntı olabilir, belki işi olabilir. Başka diğer gün de söyleyin. Yani arkadaşlar bu sizin hakkınız yani. Tamam mı? Zorlayın. Çünkü sizi üst seviyeye taşıyacak olan o bilmediğiniz sorulardır. O bilmediğiniz soruları siz yaparsanız iyi bir şekilde gerçekten de bir adım üste çıkacaksınızdır. E, bu da e, işte sizlerin dezavantajlarınızdan biriydi uzaktan eğitim sürecinde. E, hatta büyük bir dezavantaj bu. E, o yüzden de arkadaşlar yani nasıl diyeyim, e, siz bunu avantaja çevireceksiniz. Daha çok çalışacaksınız. Mecbur daha çok çalışacaksınız. E, yani daha çok çalışacaksınız derken şunu söylemek istiyorum. Daha düzenli olun, daha planlı olun. Yani planlarınız ve düzenleriniz belli olduktan sonra o düzende giderseniz hiç sıkıntı olmaz. Kesinlikle halledersiniz. Çünkü sizler yenilmezler sınıfısınız. Evet arkadaşlar, bir diğer konu da şu. Yani avantajlarınızdan bahsetmek isterken, isterken şunu da söylemek istiyorum. Yani şunu da söyleyeyim kesinlikle. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi tayfanın sayısı çok fazlaydı ve o fazlalıktan dolayı okul kontenjanları çok fazla arttırıldı ve biliyorsunuz ki bu dönemde çok fazla yeni okul da yapılıyor.
E, aslında okulların açılmamasından e, ya bu da biraz böyle şey etken aslında. Çünkü e, biliyorsunuz ki birçok şehrimizde, İstanbul'da, İzmir'de, işte Malatya'da, Elazığ'da, oralarda depremler oldu. E, o depremlerden dolayı da eski okullar yıkıldı, yeni okullar yapılıyor şu an. Yani okulların kapasitesi de arttırılıyor kesinlikle. E, bu da size avantaj mı? E, kesinlikle avantaj arkadaşlar. E, ne kadar çok okul kontenjanı artarsa girme şansınız o kadar daha çok olacaktır. O yüzden e, şöyle düşünmeyin ya işte olmazsa giremezsem yüzdelik on, yüzde on dilime ne olur falan diye düşünmeyin. Hedefimiz bizim en iyi şekilde o L G S'yi atlatabilmek, en iyi şekilde o puanı alabilmek diye düşünüyoruz. Ve inşallah da onu alacaksınız. Ben size inanıyorum. Yani e, bu yani sizin böyle biraz daha verimli çalışabilmek için, düzenli çalışabilmeniz için biliyorsunuz ki pazar günleri pomodorolar yapıyoruz. sekiz saat, on saat beraber çalışıyoruz. O düzeni sağlamanız adına. E, yani biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizin geleceğiniz için. Sizler de kendi geleceğiniz için oturacaksınız, e, çalışacaksınız, emek edeceksiniz. O uzaktan eğitimdeki o konu anlatımlarını çok iyi dinleyin arkadaşlar. Kesinlikle gevşetmeyin. Yani şöyle oturup da karşıya hoca ders anlatıyor, sen onu dinleme yani. Der, notlarını kesinlikle ama kesinlikle al. Not almadan o şeyin karşısına geçme, bilgisayarın, yayın dersin karşısına kesinlikle geçme. Yani kalemini al, defterini al, yanında dursunlar. Ee, öğretmen anlatırken önemli yerlerin notlarını al. Bu şekilde çalışırsan sana çok faydası olacaktır. Çünkü o notlar sana çok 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 şey kazandıracaktır. Evet arkadaşlar, sorularınız olursa tabii ki yorum kısmına yazın. Ee, ben değerlendireceğim onları. Ee, o şekilde bizler de sizlere yani motivasyonun adına, sizlerin yanınızda olmak adına bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.